Dedim yine benim sesleri videolara alma seni bu sefer. Piç videodayım diyor. Sen o zaman buradan dinleyicilerine sesleniyorum. Tüm dinleyicilerin başta olmak üzere benle birlikte Çakır'ı
Oğlum senin büyük hayranın ha. Öyle deme ya, sonra bunları video koyuyor.
Ay ananı amine.
Oğlum hileci ses S2CIOguzDayi.
Oğlum ne oluyor? Neredesiniz lan? Halledeceğim isim değiştirmeyi seni.
Şimdi 5'te bile bile beni bekliyorum diye koydu.
Oğuz önünde biri arada çıktı. O da orada şeyde B2'de amına.
Oğlum.
Bunları tutun diyor. Wolfteam selamünaleyküm yaptığın yerde aferin. Girerse kesinlikle hile diyorlar. Sırf alışmıştır büyük.
Sıktığı silaha bak. Oğlumun lollipop şekeri seni.
Bir de B2'ye çıktım.